Kanalıma hoş geldiniz sevgili kova burçlarım. Ekim ayının öngördüklerimi yapıyorum sevgili kardeşlerim. Sevgili kova burçlarım. Negatifleri doğaya bırakıyoruz, pozitiflerin gelmesine. Aşk, para, sağlık neyse sevgili arkadaşlarım. Sizler için özel yapıyorum sevgili kardeşlerim. Beni izleyenin şansını versin. Üçlü bir aşk olabilir. Aşk problemlerin olabilir. Bunlardan yüzleşebilirsin, bitirebilirsin, boşanabilirsin, ayrılabilirsin. Mesela üçlü bir aşk var geldi arkadaşlarım. Üçlü bir aşk problem var. Yıllardır mesela görmezliğe, duymazlığa geliyordunuz. Bitireceğiniz bunu. Mahkemeye gidebilirsin, boşanabilirsin ve de ayrılabilirsin sevgili arkadaşlarım. Evladınızdan, erkek evladınızdan biraz problemler olabilir. Sağlık durumundan bunlarda yüzleşip bitirebilirsin. Sağlık durumundan geldi. Biraz problemlerin var tabii ki sevgili kova burçları. Ama korkmayınız, bunlarla yüzleşten bitirecek ve de şifalanacaksınız arkadaşlarım. Sevgili kova burçlarım, para konularından biraz yüzleşme durumu olabilir bundan da. Para durumu, paran 5 günün içinde güzel bir haber alabilirsin, sürpriz alabilirsin. 5 gün veya 6 günün içinde problemleri bitirebilirsin. Sevgili kova burçları, hayatın değişti çünkü. Para geldiği gibi gidiyordu. Mükemmel olacak. Sürprizlere açıksınız. Mesela güneş gibi parlayacaksınız. Gümbür gümbür geliyorsunuz Ekim ayında. Ama aile durumunun problemleri var. Kız kardeşin olur, komşuların olur, kuzenin olur, tanıdığın bununla. Yani kendi hayatından anlatmayınız sevgili kova burçları. Biraz problem var tabii ki. Mesela arkadaşım dersin, kuzenim dersin. Mesela evli olanlar olur, bekar olanlar. Yani kendi laflarınızı konuşmayınız, yani anlatmayınız. Yarın bir gün mesela kavga içinde bulabilirsin kendini. Bunlarla yüzleşebilirsiniz. Aslan burcundan güzel bir sürpriz alabilirsin. Evlilik teklifi alabilirsin. Ruh ikizini bulabilirsin. Aslan burcundan erkek kardeşin olur. Bundan da mükemmel bir varlık da gelebilir. Hediye gelebilir, sürpriz gelebilir. Sevgili kardeşlerim, yurt dışından problemin varsa vize alabilirsin, taşınabilirsin, mükemmel bir müjde alabilirsin, iş yeri kurabilirsin. Patronluk geldi. Yani iş yeri kariyerinde çok güzelsin, başarın var. Seni bırakıp giden sevgilin tekrar geri dönecek ayağına. Yani seni kendine bırakıyorsun tabii ki sevgili kova burçları. Evliliğiniz kötüymüştür, ayrılmışsınızdır. Üçüncü kişinin ağzından mesela üçlü bir problem ise tekrar ayağına gelecek. Çocuk varsa, sevgi varsa barışabilirsiniz ama kendinize bırakıyorsun tabii ki. İleride yine problem olabilirse kendinize bırakıyorsun tabii ki sevgili kardeşlerim.
Para konularına sıkıntın var. Geldiği gibi gidiyordu para konuları. Akrabalarına verme. Ödüş diye verebilirsin. Bunları geri sen geri vermeyecek. Kardeşin olur, kuzenlerin olur, amcan olur, dayın olur, halan olur. Akrabaların isteyebilir, tekrar geri vermeyecek. Yani kavga gürültü olabilir. Tekrar vermeyi düşünme çünkü. Kova burcunu verdik. Bu kadar mı kalbiniz güzel sevgili kovalar? Güzel bir müjde alabilirsin Kova burcu olduğun için. Şansın açıldı. Mesela gümbür gümbür olmaya başladı. Ev almayı düşünmüyordunuz şu sıralardır. Mesela evlenmeyi de düşünmüyordunuz. Bunlarla yüzleşeceksin. Ev alabilirsin, taşınabilirsin, evlenebilirsin. Sağlığın problemi varsa onları da bitireceksin. Yıllardır kontrol olmamışındır. Diş problemi, kulak problemi, bel problemi, mesela böbrek olabilir, safra olabilir. Bunlarla yüzleşebilirsin, bitirebilirsin. Çok iyi olmaya başlayacak. Şifalanacaksınız çünkü. 5 gün içinde müjde olabilir, sürpriz olabilirsin. Yeni evlenmiş bebeklere müjde, erkek bebeğiniz olabilir sevgili kova burçlarım. Genellikle mesela kova burçlarının erkek olur çocukları genellikle. Bir tane kızlar olabilir, 2-3 tane erkek evladı olabilir. Mesela güzel bir müjde alabilirsin. Erkek çocuğu haber alabilirsin. Yeni evlenenlere aniden olabilir. Sürpriz olacak çünkü. Babanızdan güzel bir hediye alabilirsin. Mucizeler size de geldi. Mesela banka işlerin varsa problemleri bitirdin. Yıllardır mesela parayı yatırma, yani çekememişsindir. Şu aralar çekebilirsin. Banka konusu, ev konusu. Mesela ev de almayı düşünmüyordun. Şu aralar düşünebilirsin, alabilirsin. Yay burcundan bir müjde alabilirsin kova burçları. Yay burcundan güzel bir mesela kariyer olur, iş yeri olabilir, para olabilir, müjde alabilirsin, sevgi mesela aşk geldi, kalbi boş olanla ruh ikizini bulabilirsin, evlenebilirsin, imza atabilirsin sevgili kova burçlarım. Hoşça kalın, pozitifine kalın.